1999 yapımı The Green Mile, Türkçe adıyla Yeşil Yol, dram ve fantastik unsurları bir araya getiren unutulmaz bir film. Yönetmenliğini Frank Darabont üstleniyor ve film, Stephen King'in aynı adlı romanından uyarlanıyor. Başrolde hapishane başgardiyanı Paul Edgecombe karakteriyle Tom Hanks bulunuyor. Ona mucizevi güçlere sahip mahkum John Coffey rolünde ise Michael Clarke Duncan eşlik ediyor. Kadroda ayrıca David Morse, Sam Rockwell, Bonnie Hunt ve James Cromwell gibi önemli isimler de var. Film 1930'lu yıllarda Amerika'daki bir hapishanede geçiyor. Ölüm cezasına çarptırılan mahkumların son yolculuğu olan Yeşil Yol adlı koridorda görev yapan gardiyanların hikayesi anlatılıyor. Ancak her şey dev gibi görünse de saf ve iyi kalpli olan John Coffey'nin hapishaneye gelmesiyle değişiyor. Coffey'nin doğaüstü yetenekleri hem gardiyanların hem de izleyicilerin hayatla, adaletle ve inançla ilgili bakış açısını derinden sarsıyor. Yeşil Yol yalnızca bir hapishane filmi değil, aynı zamanda insanlık, vicdan ve merhamet üzerine derin bir sorgulama sunuyor. Film güçlü oyunculukları, duygusal hikayesi ve unutulmaz sahneleriyle sinema tarihinin en etkileyici yapımlarından biri olarak kabul ediliyor.